Efendim herkese tekrardan iyi günler diliyoruz. Weazel News haber bültenine hoş geldiniz. En yeni haberlerle birlikte sizlerle olacağız. Ben Ardıç Kılıç. Banham Canyon bölgesinde on bir numaralı markette soygun gerçekleşti. İki adet yüzü maskeli eli silahlı şahıs tarafından soyulan markette bir de rehine vardı. Soyguncular araçlarını su kanalı yakınında durdurup kaçmaya çalıştı. L S P D soyguncuların kanal içine ya da yüzerek kaçmış olabileceği ihtimallerini değerlendirdi. İşte o görüntüler.
Tarih on dokuz Eylül, saat yirmi üç kırktan aktarıyoruz. Ben muhabiriniz Vanessa. Kimliği belirsiz şahıslar şu an maskeli bir şekilde markette bulunmakta. Kişilerin ellerinde silah ve rehine bulundurdukları hakkında bilgiler mevcut. Bölge etrafında ise birçok polis memuru var. Görülen soyguncular iki olarak aktarılırken rehine sayısı bir olarak bildirildi. Ayrıyeten polis ve soyguncuların görüşmeleri hala sürmekte. Gelişmeleri aktaracağız. on dokuz Eylül saat yirmi üç otuz civarlarında Banham Canyon bölgesinde bulunan Market on bir, görülenlere göre iki maskeli şahıs tarafından soyulmaya başlandı. Soyguncuların kaç kişi olduğu tamamıyla çözülmese de olay sırasında içeride bir rehine olduğu belirtildi. Polis ile soyguncular arasında yapılan görüşmelerin ardından rehine takası gerçekleşti. Rehine güvenli şekilde kurtarılırken soyguncularsa para dolu çantayla marketten çıkarak kaçmaya başladı. Kaçış kısa sürede polis takibine dönüştü. Soyguncuların kullandığı araç Buccaneer Way'de bulunan kanallardan birinin önünde durduruldu. Ancak araç içerisinden kimseye rastlanmadı. Soyguncuların ya kanal güzergahından ya da kanalın denize açılan bölgesinden yüzerek kaçmış olabileceği ihtimali üzerinde durulmakta.
on sekiz Eylül Perşembe günü L S P D tarafından genel basın açıklaması gerçekleşti. Eylül ayına ait suç ve ceza istatistik verileri paylaşıldı. Terör olayları hakkında açıklama yapıldı. Şimdi izliyoruz.
Los Santos Polis Departmanı on sekiz Eylül akşamı yapılan departman basın açıklamasında Eylül ayının ilk on sekiz gününe dair istatistikleri kamuyla paylaştı. Açıklamaya göre kırk kişi tutuklandı. Toplamda altı yüz sekiz bin sekiz yüz otuz sekiz dolar para cezası kesildi. Bunun yüz on üç bin yedi yüz elli doları trafik cezalarından oluştu. Tutuklanan şahıslar toplamda dört bin altı yüz seksen dört federal cezasına çarptırıldı. Tutuklamalar ve çeşitli operasyonlar sonucunda ise sekiz yüz yetmiş sekiz adet yasa dışı materyal ele geçirildi.
Açıklamanın devamında son zamanlarda şehir genelinde artış gösteren terör olayları ve soygunlara da değinildi. Yetkililer güvenlik güçlerinin bu olaylara karşı etkin mücadele verdiğini, vatandaşların can güvenliğinin korunması için yoğun çalışmalar yürütüldüğünü belirtti. Ayrıyeten basın bununla alakalı departmana birçok soru yöneltti. Öte yandan vatandaşların yoğun ilgi gösterdiği Ride Along programına çok sayıda başvuru yapıldığı açıklandı. Başvuruları incelendiği, uygun görülen kişilerle iletişime geçildiği ve yakın zamanda devriye planlamaları yapılarak programa başlanacağı ifade edildi. Departman yetkilileri suç ve terörle mücadelede vatandaşların desteğinin önemli olduğunu da vurguladı.
yirmi nolu markette yaşanan soygun kameralarımıza yansıdı. Uzun süren pazarlığın sonucunda rehine kurtarılırken şahıslar kaçmaya başladı. Bir şahıs yakalandı fakat farklı bir motorun olay yerine gelip diğer soyguncuyu kaçırmasıyla çalınan para kurtarılamadı. İşte o görüntüler. Efendim şu anda Del Perro bölgesinde yirmi nolu markette bir soygun gerçekleşiyor. Başta soyguncuların iskeleye gidip silahlarıyla birlikte bir rehine aldıklarını bilgisi şu anda elimizde bulunuyor. L S P D şu anda zaten olay yerine bir intikal sağlamış durumda. Pazarlıklar sürüyor. Şu anda olayı en yakından takip ediyoruz. Evet, rehine serbest bırakıldı ve kovalamaca başladı. Bean Machine ve Unicorn geçtiğimiz günlerde belediyenin yayınladığı yazıyla mühürlenmişti. Bu mekanların kapanmasıyla ilgili vatandaşların düşünceleri şimdi kameralarımızda. Evet, bu hafta belediyenin yayınladığı kararla birlikte Vanilla Unicorn ve Bean Machine Cafe'nin kapatıldığını duyduk. Bu duruma tepkiniz ya da bu durumla ilgili düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
E, gerçekten şehirdeki bazı mekanların gerek işletme gerekse e, şehrin durumundan ötürü bu şekilde kapanması üzücü. Unicorn için e, çok bir şey ifade etmiyor çünkü zaten alternatifi olarak Bahamamas gayet güzel iş yapıyor. Ancak Bean Machine e, güzel bir mekandı. Onun için üzüldüm.
E, bu mekanların kapatılması neye dayanarak kapatılmış ayrıntısını tam bilmiyorum. Biliyor musunuz acaba?
Hiçbir ayrıntı, hiçbir ayrıntı yok. Sadece kapatıldı. Belediye tarafından el koyuldu. Hatta bildiğimiz kadarıyla hissedarlarına da herhangi bir şekilde ödeme yapılmadan belediye tarafından el konuldu.
E, Unicorn için şunu söyleyebilirim. Zamanında orada tatsız bir olay yaşandı. Orada çalışan bir kadın öldürüldü. Bunu biliyorum sadece. Belki bundan dolayı kapatılmış olabilir. Bu da izleyici, izleyenlere bilgi olsun. Böyle bir ekleme yapayım. Bean Machine'in kapatılmasını mı anlayamadım. Biz oradan hep kahve içerdik. Sohbetimiz, makaramız hep olurdu. Tabii şu sıralar pek uğramıyorduk ama kapatılmasını üzüldüm açıkçası.
Efendim, bir haber bülteninin daha sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Ben Ardıç Kılıç. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.